Doğduğu gece olağanüstü haller oldu. Bilenler bildiler, bilmeyenler garipsediler. Ne oluyor dünyada? Bir şeyler değişti dediler. Doğum esnasında her tarafı kuşatan bir nur göründü. Doğu ve batı aydınlandı. Dediler ki bu şimşekler neden? Gökteki bu kaymalar, bu, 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 bu yıldız kaymaları ne oluyor dediler. Ne oluyor dediler. Kıyamet mi kopuyor dediler. Kıyamet kopuyordu. Şirkin kıyameti kopuyordu. Zulmün, ahlaksızlığın, çirkefliğin, adapsızlığın, nemrutluğun, firavunluğun tümünün ama tümünün kıyameti kopuyordu. Muhammed geliyordu. Muhammed, Ahmet geliyordu, Hamid geliyordu, Hamid geliyordu, Mustafa aleyhissalatu selam geliyordu. Ey diri diri kabre gömülmüş kızlar, sevinin, kurtarıcınız geliyor. Ey mazlum köleler, uyanın, Muhammed geliyor, Muhammed düzeltmeye geliyor. لِأُتَمِّمَ مَكَارِمَ الْأَخْلَاقِ اِنَّمَا بُعِثْتُ. Ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim. Boşa gelmedim. Diğer peygamberlerin yaptığı, yapmaya çalıştığı ama peygamberlerden sonra borazan gibi tarumar edilen şeyleri yeniden tamir etmeye geldim diyordu. Onu yüceltiyorlardı, hak ediyordu çünkü. Ne diyordu? Abduhu ve Resulü diyordu. Ben Allah'ın kulu ve elçisiyim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve Resulü dedim, dediğimizde şehadet ederiz ki Allah bir ve yine şehadet ederiz ki Muhammed Allah'ın kulu ve elçisidir. Kulu, kul dönüyordu. Beni İsa gibi uçurmayın. Ben Mekke'de kurutulmuş et yiyen bir kadının oğluyum. Yanında titreyen bir köylü gördüğünde hevvin aleyke yebne ahi, kardeşcağızımın oğlu, niye titriyorsun? Niye benden korkuyorsun? Ben zorba değilim, la'an değilim, lanetleyen değilim, zorlayan değilim, zorba değilim, imparator değilim, padişah değilim. Ben Mekke'de kurutulmuş et yiyen bir kadının evladıyım diyordu. Rahatlatıyordu. Kabe'deki putlar o gece yüzüstü tak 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 birbiri ardınca yere yere yıkılıyorlardı. Kabe'yi kuşatan putlar üç yüz altmış put yere devriliyordu. Bir şey var. Birdenbire İran Kisrası'nın sarayı sallandı ve on dört şerefe yıkıldı. Ateşe tapanların ateşe taptıkları yerlerdeki o hiç sönmeyen, yıllardır, bin yıllardır yanan ateşler birbiri ardınca sönmeye başladı. Şerefeler tak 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 düşmeye başladı. Ne oluyor diyordu insanlar. Kıyamet mi kopuyor? Farkında değiller. Muhammed geliyor. Geldi ve gitmedi. Kıyamete kadar bütün insanlığı kıyamete sürükleyecek. Kıyamet, kıyametin peygamberi Muhammed olacaktır.
Bugün insanlar onu tam tanıyamıyorlar. Tolstoy ondan bahsetti. Michael Hart ondan bahsetti. Dostoyevski ondan bahsetti. Ve diğerleri ondan bahsettiler. Ama yetmedi. Daha çok bahsedeceksiniz. Daha çok insanlar sarsılacak sağa sola. Gençler, başka yerde kendinize hidayet rehberi aramayın. Başka yerlerde rol model aramayın. Rol model Muhammed'tir. Ona, onu, onu güzel inceleyin. Araştırın onu, bulacaksınız. Gün geldi, amcası yanına geldi. Abbas. Yıllar sonra, yaşı altmış üçtü, saçına ak düşmüştü, sakalına beyaz düşmüştü. Kurban olduğum sakalına, kurban olduğum saçına ak düşmüştü. Hastalanıyordu. İnsanlar onu görünce kucaklıyorlardı. Çünkü müthiş bir cazibesi vardı. Mıknatıs gibi çekiyordu. Demiri mıknatısın çektiği gibi çekiyordu. İnsanlar yanına geliyorlar, kirli elbiseleriyle sarılıyorlar, cübbesi kirleniyordu. İnsanlar hayvanlara yem verirken namaza koşuyorlardı, temizlenmeden sakallarındaki kir sakalına bulaşıyordu. <laughs> Gülümsüyordu sadece. Kınamıyordu, kırmıyordu, uzaklaştırmıyordu. Bir gün amcası Abbas dedi ki, Muhammed'im, Muhammed'im. Amcasını dikkatle dinlerdi. Amcaya, amcaya saygı, çünkü bizim bildiğimiz amcaya saygı, peygambere saygı gibiydi. Babaya saygı gibiydi. Hak edenlere tabii ki sözüm, hak eden amcalara. Bir gün dedi ki Hazreti Abbas, Muhammed'im yaşlandın artık. Kötüler var, iyiler var. Sağdan soldan gelen sana sarılıyor. Seni öpüyor. Hastalanıyorsun. Sana suikast düzenleyebilirler ki hayatı boyunca yirmiye yakın suikastten kurtulmuştur. yirmiye yakın. Gel Muhammed'im sana bir kürsü yapsak, yüksek bir yere otursan namaz öncesi veya sonrası, insanlar sana dokunamazsalar, yanından geçseler sana şöyle bir, sadece onlara bir baksan şöyle, dertlerini anlatsalar. Çünkü sana tuzak kurabilir insanlar. Kötü insanlar dünyada çok. Ahlaksız insan az mı? Keşke bir tane dahi olmasa. Hep insanlar ahlak numunesi olsalar. Ama keşkeyle kalır bu iş. Keşkenin ötesine taşımaz ki. Başını önüne eğdi. Utanırken öyle yapardı. Sakalıyla oynardı hafifçe. Amca dedi, ben yapamam ki dedi.
Ben bu halkın içinde büyüdüm, bu halkın içinde çıktım. Halka yukarıdan bakamam amca. Kendimi halktan soyutlayamam. Varsın yüzlerindeki, sakallarındaki kir yüzüme yapışsın. Varsın cübbeme, cübbeme ellerindeki o kir yapışsın, cübbeme, cübbem kirlensin. Varsın ökçeme bassınlar, varsın ayakkabıma bassınlar. Varsın yakamı tutup silkelesinler. Muhammed, Muhammed, Muhammed desinler bana. Amca ben yukarıda olmadım, hiç yukarıda olmayacağım. Tepeden hiç bakmadım, İnsanlara hiç tepeden bakmayacağım. Muhammed neyse öyle kalacak. Muhammed değişmeyecek amca, değişmedi. İnsanlık onu arıyor işte, Muhammed'i arıyor. Bu tevazuyu arıyor. Kibirden, enaniyetten arınmış bir Muhammed arıyor insanlık. İyi ki varsın. Geldin ve hayatımıza bir renk kattın. Ölümü hiçleten şey sana olan sevgimizdir. Seni görme, görebilme beklentimizdir. Ölümü bizim için sıfır kılan şey odur işte. Mecusilerin Sava Gölü kurudu. Yere battı, suyu çekildi. Mecusilerin ateşe tapanların bin yıldır yanan kutsal ateşi söndü. Ama zaten doğumundan önce, doğumundan elli iki gün önce fil hadisesi meydana gelmişti. Hani e, fillerle gel, geldi ya Ebrehe, Kabe yıkmak için. İrhasat diyoruz biz buna. Peygamber gelmeden önce peygambere şerefen, peygambere bir efendim sevgi olsun diye, bir dayanıklılık olsun diye peygamberlerin doğumundan önce olağanüstü haller gösterilir. Peygambere hazırlık niyetiyle. İşte Ebrehe'nin ordusu yürüdü ki bugün izleyeceksiniz bu filmi. Programımız bittikten sonra izleyeceksiniz bu filmi. İnşallah saat ondan itibaren izleyeceksiniz. Ebrehe'nin ordusu tarumar edildi kuşlar tarafından. Ufak kuşlar koca filleri yerle bir ettiler. Dilerim ki temiz insanlar ahlaksız olan insanları ede, edebe davet eder ve ahlaksızlıklarını yerle bir ederler. Kendilerine en azından tövbe etme imkanı tanıtırlar. Çocukluğu terbiye içinde geçti. Ama yarı aç, yarı tok belki. Doğmadan babası öldü. Altı yaşında anası öldü. Sekiz yaşında dedesi öldü. Ebu Talib'in evinde yetim Muhammed kaldı. Kurban olduğum Muhammed. Seni anıyoruz bugün. A T V'de şu saatte burada ey Resul, ey Nebi. Dilerim ki son nefesimize seni görelim de öyle can verelim.
Ya Rabbi bu duamızı kabul eyle. Ya Rabbi bu duamızı kabul eyle. Ya Rabbi bu duamızı kabul eyle. Son nefeste onu görerek Allah bir, Muhammed elçisidir diyebilmeyi hepimize nasip eyle ya Rabbi. Dünya kısa, ömür kısa. Bütün dünya senin olsa, bütün kainat senin kontrolün olsa ne yazar? Dün bir su parçasıydın. Anne rahminde, baba rahminde sperm, anne rahminde yumurta, döllendin, dünyaya geldin. Yarın topraksın, bir hiçsin, farkında olan, farkında ol en azından. Bir hiçsin, hiç, hiç. Farkındaysan şayet. Ne bu kibir, ne bu dünyayı paylaşamama, ne bu düşmanlık. Ufak araba arabaya sürtüyor, değişiyor. Diye bir insan yahu. Bir araba bir arabanı şöyle bir hafif sürtüyor. Belki boya dahi kalmıyor. Oradan on kişi, buradan on kişi. Ne yapıyorsunuz Allah aşkına? Aileler, eskiden büyükler kavgaları durdururdu. Şimdi büyükler kavgaları başlatıyor. Ey büyükler, ailenin babaları, amcaları, dayıları, halaları, teyzeleri, söndürün şu ateşi, söndürün. İnsanlar birbirine nefret ve kin kusuyor. Muhammed ümmetisiniz yahu. Allah'ın kullarısınız yahu. Aynı camiye, aynı mihraba, minbere baş koydunuz. Birbirinizi affetmeyi öğrenin. Birbirinize merhamet etmeyi öğrenin. Allah Erhamur Rahimindir. Onun sıfatlarından biraz sıfatlanmaya gayret edin. kırk yaşına gelince peygamber oldu ve kırk yaşında kainatın dengesini bozacak olan ilk vahyi Hira'da aldı. Gecenin yarısıydı. Birdenbire Hira'da bir rahmet, gecenin yarısı melek geldi, Cebrail, İkra ya Muhammed dedi. Ürktü, korktu. İnsandır netice itibariyle. Hazreti Musa da korkmuştu. Yılan ejderhaya döndüğü gün. İrkildi birdenbire. Kavradı onu böyle şöyle kucakladı. Melek dedi ki İkra, oku. Bismi rabbikellezi halak. Seni yaratan Allah'ın adıyla oku. Yaratan Allah'ın adıyla oku Muhammed dedi. O şaşırdı. Ve ma ena bikari dedi. Ben okuma bilmem ki ne okuyacağım dedi. Çünkü okuma yazma bilmiyordu. Okut, okuttu, ezberletti, ona guslü öğretti, abdesti öğretti, namazı emretti. Böylece büyük yürüyüş başladı. yirmi üç sene boyunca durmadı. Başına işkembe kondu, ayaklarına, ökçelerine tekmelerle bastılar. Boynuna ip doladılar. Aklı hayale gelmedik bütün eziyetleri yaptılar. Sadece gülümsedi ve sabretti. Lanet et diye kendisine baskı yapanlara karşı dedi ki ben lanet edici olarak gönderilmedim. Ben merhamet için gönderildim, merhamet elçisiyim dedi. Ve asla ama asla lanet etmedi. Ya Rabbi helak et demedi. Dişi kırıldığı gün, amcası Hamza şehit edildiği gün dahi yine ellerini kaldırıp da beddua etmedi, lanet etmedi, rahmetiyle muamele etti. Şimdi diyorsunuz ki Niçin dualarımız kabul olmuyor? Muhammed'in ağzı değil ki ağzınız. Muhammed'in dili değil ki diliniz. Hani o dil, o günahsız dil, hani o masum dil, hani rahmet saçan dil sizde değil, öyle değil ki. Ne sizde ne bende. Tümümüz adına konuşuyorum. Bu kadar temiz miyiz ki dualarımız kabul olsun? Buna rağmen Allah kabul ediyor. Allah kapıyı açıyor sonsuzca. Gel, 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 gel. Bin günah işlemiş olsan yine bana gel diyor. Bendensin çünkü diyor. Ne diyoruz? İnna lillah diyoruz. <laughs> Ve inna ileyhi raciun diyoruz. Allah'tan geldik, ona döneceğiz. Başka girecek yerin yok. İnkar da etsen, çırpınsan, tepelerden, kendini dağlardan alsan gireceğin yer Allah'ın yanıdır. Kaçamazsın Allah'tan.